Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben de yeni bir challenge'a başlayayım istedim. Tabii bu sefer küçük dostlarımızdan da yardımcı, yardımlar ala olacağız. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Tabii ki bu challenge'ın adı e, yedi bebekli challenge. Tabii ki yani yedi tane bebeğimiz olacak ve bir tane bakıcımız olacak. Bakıcımızı yapmaya başlayalım. Ee, ilk olarak tabii ki de her şeyini, her yüzünü tek tek yapıyor olalım. Bakıcım sanırım bu challenge'da da böyleymiş. Yani bir tane bakıcı seçeceğiz. Ben tabii kadın olarak seçtim. Tabii bu karakter biraz daha böyle pembiş, böyle canlı renkler olacak. Daha çok böyle biraz estetik <laughs> moduyla olacağız. Biraz tipi, tip olarak da tabii daha farklı yapmaya çalışacağım. Normalden daha farklı olacak tabii ki de. Gözlerini biraz daha büyütüp böyle daha çok Barbie bebek gibi bir şey yapmaya çalışacağım. Yani bakıcımız <laughs> böyle olacak. Bakıcımız biraz genç ruhlu olsun istiyorum ve hani böyle giyinmeyi, renkleri seven biri olduğunu, kendine öz bir tarzı olacak. Biraz dediğim gibi fazla, yani belli başlı yerleri estetikli gibi <laughs> olabilir. Önce yüzünden başlıyorum. Küçük detaylarımız önemli tabii ki de yüzde. Önce istediğim şekilde getirmeye çalışacağım. Her noktasına, her bir yüzünün bir şeklini yapayım istiyorum. Bak yani şimdi şu çeneyi halledebilirsek. Yani böyle burnu, ağzı falan hani böyle normalden daha farklı bir şekilde olsun istiyorum. Yani bildiğimiz, gerçekten gördüğümüz Barbie bebeklere benzer bir şey olabilir yani. Bakıcımız bu şekilde olsun. Tatlış olsun. Daha yani yavaş yavaş tabii ki de bunlara karar veriyor olacağız. Challenge'ımızdan bahsettim biraz şimdilik. Dediğim gibi yedi tane farklı bebeğimiz var. Bu bebekleri de seçerken zaten farklı farklı. Yani direkt oyunun seçtiği kendi random, karışık bir şekilde seçeceğim. Hiçbirine dokunmayacağım. Bunların sadece bir bakıcısı olacak. Bir bakıcıyla beraber bunlara karar vermeye olacağız. Yani nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. yedi tane ayrı canavar. Hepsi ayrı. Ben aslında korkmaya başladım tabii ki de bu durumda. Endişeliyim de biraz nasıl bir şey çıkacak ortaya. Şöyle gözlerini biraz daha büyütsek belki bir... Ay çok tatlı oldu aslında. Baya baya böyle breast bebek desem değil. İkisinin de karışımı gibi. <laughs> Dudaklar önemli. Dudaklar büyük olsun. Estetiğimiz var. Şöyle biraz daha baktıkça hoş olmaya başladı tabii ki de. Yani e, istediğim şekilde gelmeye başladı. Küçük küçük dokunuşlar önemli tabii ki de. Şöyle yapsak tamam. Yani hoş göründü. Saçı da aslında çok tatlı. Yani bunun uzunu olsa böyle uzun kıvırcık böyle omuzlarına kadar gelebilse ama sanırım öyle bir saç stili yok. Onlara da bakarız zaten. Önce şöyle bir yüz ayrıntılarını biraz daha kaba taslak yapmaya çalışayım, düzeltmeye çalışayım.
Renk dediğim gibi biraz daha renkli yapacağız bu bakıcımızı. Oldukça. Elimizdeki tabii ki hilesiz. Yani böyle C kod, mod, modlarım yok. Onu söyleyeyim. Mod kullanmayı sevmiyorum pek. Olabildiğince en geç, geniş paketlerim var zaten. Evet. Şöyle bakalım. Göz renklerini de sanırım. Onlara da sonra ayarlarım. Şimdi saç modellerimize başlayalım. Böyle bir saç. Yani farklı olsun aslında ama yani bu çok aşırı bir çılgınca olmuş. Ya bu kadar da değil aslında. Bir her şeyin sınırı olsun istiyorum. Yani bir o kadar değişik, bir o kadar da sınırında. Her şeyin sınırında, öyle çok fazla abartmanın da bir anlamı yok. Aslında bu çok tatlı. Sadece bunun rengi ya çok güzel. Pamuk şeker gibi oldu aslında. Bak bu saç modelini gerçekten çok beğendim. Ee, göz renginde belki biraz daha değişiklik yapabilirsem bu ton aslında uydu gibi. Bakayım mor. Mor değil de mavi aslında. Bence böyle çok daha tatlı <laughs> olmuş. Yani dediğim gibi bir şeyler abartılı ama her şeyi yine dozuna tutmaya çalışacağım. Makyajımızı da o şekilde yapmaya çalışacağız tabii ki. Hani tamam, göz rengi mesela gözünde e, kullandığım makyaj e, şöyle aman aman renklere bakıyorum şimdi. Pembe. Sanırım pembe. Evet. Mesela hani gözünde çok fazla makyajı varsa mesela e, bu da oydu. Çok güzel oldu aslında gözleri. Allığı mesela hani tamam şöyle hafif pembe yapsak allığı ve gözleri oldu. Yani mesela rujunu dediğim gibi çok fazla abartmayalım. Yani ruju sadece hani bir, bir, bir parıltısı varmış gibi görünsün. Yeter aslında, çok tatlı olmuş bence. Tam böyle pamuk şeker, böyle uzunca bir şeker vardı ya, saçı renkli renkli kopar. Ee, aynı <laughs> ona benzemiş, şekere benzemiş. Ben çok beğendim. Yani diğer saçlara bakıyorum aslında, yakıştırabileceğim diğer tarzda pek bir saç modeli. Hmm, aslında çok fazla da bir saç modeli yakıştırabileceğim görmüyorum. Bence en güzel bu şekilde olmuş. Yani hem renkli aslında hem bir o kadar canlı ve bir o kadar da kendine has bir <laughs> şekli var. Ee, şöyle kafasını biraz büyütüp küçültebiliyor muyuz? <laughs> Çok fazla abartmayalım tabii ki de. Şöyle minnak, bence küçük küçük daha hoş oluyor. Biraz küçük detaylar çok önemli. Bazen beni çıldırtıyor böyle küçük detaylar. İncik cincik uğraşıyoruz. Özelliği aslında tabii. Tabii o ailevi olsun. Ee, bakayım. Özelliklerinden de seçebileceğimiz davranışlarda ailevi olabilir. Evet, aileyi sevsin. <laughs> Aileyi sevme özelliği olsun. E, tabii biraz romantik olsun.
Yeah.
Böyle bu, <laughs> bu bayağı değişik bir şeydi ama böyle bir şey olabilir. Yani dedim ya, çılgınca bir şey. Kıyafetini de bakalım, böyle renkli ama kendini yansıtan tatlı. Sonuçta bir bakıcıyız, çocuklarımıza bakacağız. Yani çok fazla abartmanın bir anlamı yok. Ya bu çok tatlı kediş. Çok tatlı olmuş. Böyle bir oyuncak bebeğimiz <laughs> olsa tam olurdu yani. Ay. Elbisesini çok beğendim aslında.
Tam çoraplarıyla da uyum sağlamış. Ama başka bakmam lazım şimdi elbise konusunda. Hmm, hepsini tek tek denemeyi isterim aslında. Bakalım ne var ne yok. Yani şöyle. Bunun da bir farklı renk. Ya bu çok sade aslında. Bu öyle bir sadelik olsun istemiyorum da. Ee, şunun bir renklerine bakalım. Kuru kafalı şeyler var. Öyle şeyler istemiyorum. <laughs> Ya aslında bu renk, bu uzun olsaydı belki o zaman kabul edebilirdim. Rapunzel gibi olurdum. Ne tabii Barbie bebekten yürüyoruz. Böyle çok sanırım bu çok fazla. Yok bu çok fazla. Aşırı bir değişik. Yok bu olmadı. Yakışmadı. Görevimize de uygun değil. Ee, bu çok sportif kaldı sanırım. Bunu beğenmedim. Şunu bir de... Aha işte bu. Bak hmm, bunu beğendim. Bunu çok beğendim. Bu süper. Bence böyle olmalıyız. Bunu devam ettirebilirim. Yani diğer kıyafetlere ne kadar baksam da bu tam saçımıza da uygun. İstesek <laughs> böyle uygun bir şey de bulamayız. Bence olabileceğinin en iyisi. Şöyle küpelerimiz de biraz şıkır şıkır olsun. Tabii ki de dediğim gibi yani biraz abartılı, biraz da kendimizden katalım. Oho. Bence çok hoş oldu. Elbisesi de çok uydu. Tam kendine, saçına uygun. Çok tatlı olmuş. Çok sevdim. Böyle olsa. Adına da adını da Lolita gibi olur. <laughs> Adını Lolita yapabiliriz. Şimdi küçük bebeğimizden başlayalım. Küçük bebeğimiz, hiç dokunmayacağım böyle bebeklere. Artık nasıl denk geliyorsa öyle devam edeceğim. Ay küçük kız. Bir başka. Bu biraz fazla, biraz ciddi. Çok ciddisin kız sen, küçük küçük olmana rağmen, ama adını Sude yapabiliriz. Sude tipi var. Sen de senin ismini bulmam biraz biraz düşüneyim bakayım ne yapabilirsek acaba. Sonra karar verebilirim sana. Şimdi bu sarışın çocuğa adına ne koyabiliriz? Ee, biraz daha böyle o büyük bir tip <laughs> Onur olabilir. Bu çocuğumuzun ismini de böyle denizi seven bir e, Can olabilir. Denizi seven Can. <laughs> Suyu seviyor bu. Mavi. Büyümüş çünkü. Bu tam tam büyümüş bu büyük adamımız. Cem. Cem olsun bu. Artık bu aşmış geleceğin iş C E O'larından. Bunu Selin olsun. Selin. Selin çok tatlı bu. Bu da Pelin olsun. Selin Pelin. Kardeş. Zaten sonuçta bunların hepsi kardeş gibi <laughs> düşünürsek. Selin Pelin tam tam birbirlerine zaten olmuş. Onur'a da buna ismini, senin ismini tam bir şey koyamadım aslında. Ne, ne koyabiliriz sana? Çok tatlı oyuncak bebek gibi bunlar hep. Nazlı olsun değil, Naz Naz kalabilir sadece. Sude de tamam zaten.
Yani bu Sude bayağı bilmişe benziyor. Umarım diğerlerinin hakkını vermez oyunda. <laughs> Böyle Sude tam büyümüş. Diğerlerine hakkını verecek gibi. Şimdi bakalım diğer kıyafetleri yapmaya devam etmek istiyorum aslında. Tabii diğer, yani mesela part ne bu? Inf bir yere giderken, önemli bir yere giderken sanırım bir kıyafet deneyelim bakalım. Şimdi burada nasıl bir şey bulabiliriz? Ee, parti biraz tabii yani bize yakışacak tarzda bir kıyafet bulabilirim. <laughs> Böyle Rapunzel, Barbie bebek tabii. Tabii tabii. Böyle devam edeceğiz artık. Dediğim gibi yani kendini belli edecek aynı zamanda, fazla abartmayacak ama yerine göre. Zaten bu kıyafette normal parti gibi bir yere gidiyor sanırım. Parti değil de bu böyle özel bir yere gidiyor. Yapacak bir şey yok. Kendimizi göstereceğiz, belli edeceğiz. Biz burada izleyeceğiz. Yani içeri adım attığımızda varlığımızı belli edeceğiz. Takılarımızı da takalım. Takısız olmaz. Gösteriş yapalım. Büyük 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 olsun. Büyük renkli uyumlu olsun tabii ki de. Onların renklerini de ayarlarını yapıyor olalım. Hiçbir zaman uyumdan <laughs> kaçmayalım. Uyumumuz olsun. Güzel olsun. Dikkat çeksin. Şimdi yapacağımız kıyafetler tabii. Ay, çok tatlı bunlar. Saçını, saçı yine aynı kalsın. Saçıyla şey yapmayayım. Böyle oldu, güzel oldu. Böyle güzel oldu. Şimdi sportif yani e, şöyle bir takım olsun. Yine bir takım tarzında ilerleyelim. Bir takımın var, ayakkabısına da ona göre uyduralım. Aslında elindekine pek karışmayacağım. Biraz has olsun, kendine özel. Geceliği böyle değişik bir şey yapabilir miyim? Bu çok fazla oldu. Koşacak, <laughs> terleyecek. Çocukların peşinden çok fazla koşacak. Ona göre de bir pijama ayarlamam lazım. Pijamamız ona göre uyumlu olsun. Ama da çok tatlı olmuş terlikleri. Çok fazla bebeklerin peşinden koşacağız. Uykuya, uyumaya vaktimiz olacak mı umarım, bilmiyorum. Şimdi par- asıl partiye nasıl bir kıyafette gidebiliriz? Bunu seçmeye çalışayım şimdi. Bu gerçek böyle değişik bir parti gibi bir yer. Buraya da şöyle bir... Yok ya, bu çok çok kardeşin. Kardeşin kıyafeti olmuş. Bu olmaz olmaz. Başka bir şey bulmam lazım. Ee, bu aklımda. Bu çok hoş renkler aslında. Başka bir zaman olsaydı günlük bir kıyafet düşünebilirdim. Ay, bu çok tatlı olmuş. Renk uyumları parıltılı. Tam bizlik. Yani tam bakıcıya göre. <laughs> Bakıcımız da tam bakıcı yani. Ayakkabılar çok hoş ama buna uymuyor tabii. Şöyle daha bir parıltılı parıltılı şeyler. Hmm, bunlar uygun. Barbie bebek <laughs> ayakkabıları gibi olmuş. Çok beğendim ya. Şöyle takımımızı da uydursak oh süper, tam takım. Saçına dokunmayacağım. Saçı or- yani saç aynı şekilde kalsın. <laughs> Çünkü yani kısa saçlı başka böyle bir renkte yok sanırım. O yüzden küpeleri de şöyle biraz, evet, büyük büyük böyle gösterişli şeyler seviyor. Mayomuz. Bakalım mayolarımız neler uygun görebilirim. Yani fazla abartı olmasın ama dikkat çekmeyi de seviyor. İkisinin arası yani çok fazla şey değil.
Ee, şöyle aslında stylishlerden bakabilirim. Bunlar çok tatlı. Bunlar yakıştı ama bir devam edip şöyle bir bakayım renk uyumu.
Eva.
Tamam, bunun, bunun uyumu da güzel. Şimdi sıcak havalarda ne giyse?
No.
Ee, bu çok güzel, çok yakıştırdım.
No.
Aha, mor, mor tam rengi ama şapka. Saçı görünmüyor. Şapka çıkartabiliyorsam bence çok daha şahane olabilir. Evet. Bence şapkası çok daha güzel olmuş. Günlük kullanabiliyor muydum acaba elbiseyi? Neyse, bu sefer kışlıklara bakalım. Ee, çok fazla hazır bir şey yok. O yüzden yine hızlı hızlı bir şekilde yapabilmek için e, hazır olanlardan kullanacağım. Ee, şunlardan bir tanesine tıklayayım aslında. Ee, bize daha canlı. Heh, bu renk tabii bize daha belli eden <laughs> bir rengimiz olsun. Oyunumuza başlayacağız. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Bu bölümümüz bu kadarlık olsun. Bir sonraki bölümümüzde asıl challenge'ımıza başlıyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.